bir Haziran günü haklarındaki iddialar nedeniyle yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanarak cezaevine konulan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon ve sekiz sanık hakkında önceki gün Muğla ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen savcılık iddianamesinin detaylarına Kent Haber ulaştı. Muğla Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan ve ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianamede Başkan Kocadon'un suç işlemek amacıyla kurulan örgütün liderliğini yapmak, on kez rüşvet almak, iki kez irtikap, görevinin sağladığı nüfuzu kötüye kullanarak kendisine veya başkalarına yarar sağlamak, iki kez ihaleye fesat karıştırmak, bir kez soruşturmanın gizliliğini ihlal ve haksız yere mal edinme, mal kaçırma ve gizleme suçlarını içeren T C K'nın üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı yasanın on üç Taksim birinci maddesine göre suçlanarak cezalandırılması isteniyor.
Bir şey söyleyecek misiniz?
iki yüz otuz sekiz sayfalık iddianamede Başkan Kocadon'a atfedilen suçlamalar tek tek toplandığında Kocadon'un suç işlemek amacıyla kurulan örgütün liderliğini yapmak suçundan T C K'nın iki yüz yirminci maddesine göre iki ila altı yıl, on kez rüşvet aldığı iddiasıyla her bir suçtan dört ila on iki yıl, irtikap suçlamasından iki kez beş ila on yıl, ihaleye fesat karıştırmak suçlamasından iki kez beş ila on iki yıl, soruşturmanın gizliliğini ihlal suçlamasından bir ila üç yıl, üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı yasanın on üç Taksim bir maddesinin ihlali suçlamasıyla üç ila beş yıl arasında hapis ve beş ila on milyon lira adli para cezası olmak üzere toplam altmış bir ila yüz altmış sekiz yıl arasında hapis ve beş ila on milyon lira adli para cezasıyla cezalandırılması istemiyle hakim karşısına çıkacak. Muğla Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü tarafından Mayıs ayı sonunda gerçekleştirilen operasyon kapsamında ihaleye fesat karıştırma, görevi kötüye kullanma, haberleşmenin gizliliğini ihlal, rüşvet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından Belediye Meclis Üyesi Mehmet Feridun Özsert, Bodrum Belediyesi İmar Servisi Müdürü Haluk Aytı, Fen İşleri Personeli Onur Çevik, İşletmeci Oktay Baysal, İş Takipçisi Niyazi Doğan, Turizmci Yüksel Aslan, elektrikçi Saim Görgülü ve müteahhit Vahit Kara yakalanarak gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan zanlıların adliyeye çıkarılmasının ardından Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon da savcılık talimatıyla şüpheli sıfatıyla polis eşliğinde adliyeye getirilmiş ve aynı gün tutuklanarak cezaevine konulmuştu.
İddianamede tutuklanan ve cezaevine gönderilen Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'la Belediye Meclis Üyesi ve Başkan Yardımcısı Mehmet Feridun Özsert ve Bodrum Belediyesi İmar Servisi Müdürü Haluk Aytı hakkında suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak, liderlik yapmak, ihaleye fesat karıştırmak ve rüşvet suçlamaları yer alırken diğer altı zanlı ile ilgili Bodrum'da bulunan bazı kafe ve restoranlara ait imar planına aykırı olarak tadilat izni verilmesi, beldede bazı iş yerlerine usulsüz ruhsat verilmesi, bağış adı altında bazı firmalardan nakit ya da çek alınması, tadilat ve iş yeri ruhsatlarının verilmesinde rüşvet aldıkları, bazı ihalelere fesat karıştırdıkları suçlamaları yer aldı. Bodrum'da polis tarafından gerçekleşen operasyon iki bin dokuz yılında Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçede başka bir operasyonla ilgili olarak yapılan çalışmalar sırasında ele geçen delillerle başladı. Cumhuriyet Savcılığından alınan izinle yapılan ve otuz iki ay süren soruşturma kapsamında üç ihalede yolsuzluk, yetmişin üzerinde imar yolsuzluğu tespit edildiği iddia edildi. Yapılan çalışmalarda imar yolsuzluğu konusunda tutuklanan zanlıların belediyenin yetkilerini kullanarak denetleme görevi yapan görevlilerin daha önceden belirlenen işletmelere yönlendirilmesi, haksız kazanç elde edilmesi amacıyla işletme sahipleri üzerinde baskı kurmaya çalıştıkları belirlendiği iddia edildi. İncelemelerde ayrıca denetleme görevleri yapanların işletmelerin imar yönünden eksiklerinin tespit ettiği, bunlara göz yummak amacıyla kendilerine yakın kişi ya da firmalara bağış adı altında çek ya da nakit para aldıkları tespit edildiği öğrenildi. Zanlıların bu yöntemle kırk işletme üzerinden haksız kazanç elde ettiklerinin anlaşıldığı belirtildi. Operasyon kapsamında yetmiş ikisi şüpheli olmak üzere toplam doksan altı kişinin ifadesine başvuruldu. Yaklaşık otuz iki ay süren istihbari çalışmalarda belediye tarafından yapılan ihaleler sekiz ay boyunca oluşturulan bilirkişi tarafından incelendi. Sanıkların tutuklanmasının ardından Muğla Cumhuriyet Savcılığı tarafından yaklaşık bir ay süren çalışmaların ardından Başkan Kocadon ve tutuklu diğer sanıklar hakkında hazırlanan iddianame tamamlanarak Muğla ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Yaklaşık yedi klasörden oluştuğu öğrenilen iddianame mahkeme tarafından incelenerek kabul edildi. Kabul edilen iddianame ile birlikte Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'la Belediye Meclis Üyesi ve Başkan Yardımcısı Mehmet Feridun Özsert ve Bodrum Belediyesi İmar Servisi Müdürü Haluk Aytı, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak, liderlik yapmak, ihaleye fesat karıştırmak ve rüşvet suçlamaları yer alırken diğer altı zanlı suç örgütü üyesi olmak, Bodrum'da bulunan bazı kafe ve restoranlara ait imar planına aykırı olarak tadilat izni verilmesi, beldede bazı iş yerlerine usulsüz ruhsat verilmesi, bağış adı altında bazı firmalardan nakit ya da çek alınması, tadilat ve iş yeri ruhsatlarının verilmesinde rüşvet aldıkları, bazı ihalelere fesat karıştırdıkları suçlamalarıyla yargılanacak. Muğla ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek duruşmanın ilkinin adli tatilin hemen ardından başlaması bekleniyor. Kocadon hakkında ise altmış bir ile yüz altmış sekiz yıl arasında değişen hapis cezası istendiği öğrenildi. Öte yandan bugün ya da en geç cuma günü dosyayı detaylı olarak inceleyen ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin davanın ilk duruşma gününü açıklaması ve tutuklu bulunan sanıkların tutuksuz yargılanma yönündeki başvurularını karara bağlaması bekleniyor.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Yok, sadece ifademi alacak arkadaşlar.